Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. De ki insanların Rabbine sığınırım, insanların malikine, insanların gerçek ilahına, sinsice kalplere vesvese ve şüphe düşürüp duran vesvesecinin şerrinden, yani Deccal'den.
İnşallah.
Değil mi? Ahir zaman Deccal'inden inşallah. Ki insanların kalplerine vesvese ve şüphe düşürdü. İnsanların Allah'a olan inancını ortadan kaldırdı. %99'un insanlar dinsiz yaptı Deccaliyet. Ki o insanların göğsüne vesvese verir. İçlerine kuşku ve kuruntu fısıltar. Yani işte tesadüfen yaratıldınız, çamurdan yaratıldınız. Yani ahir zamana bakan şekliyle söylüyorum. Gerek cinlerden gerekse insanlardan olan her hannastan, şeytandan Allah'a sığınırım. İnsandan olan, insan olan şeytana Deccal diyoruz. Deccal zaten insan şeklinde görünen bir şeytandır. Bu hannastan, Deccal'den Allah'a sığınıyor. Bütün Müslümanlar zaten günde 5 vakit Deccal'in ismi geçtiğinde ellerini ters çevirirler dua ederken. Değil mi?
Tabii.
Ya Rabbi Deccal'den sana sığınıyor ne? Ve 5 kere de her namazda Mehdi'nin gelişi için dua ederler Müslümanlar. Çünkü ya, Deccal'den sığındın ne demek? Deccal'den kurtaracak olan kimdir?
Mehdi.
Allah'ın dilemesiyle Mehdi'dir. Allah'ın vesile etmesiyle Mehdi'dir. Dolayısıyla 5 kere de Mehdi'nin gelmesini ister Müslümanlar. Ve Deccal'den Allah'a sığınırlar.
İnşallah.
5 kere. Ve her namaz sonrasında da, namaz sonunda da tahiyyatta İbrahim nesline Allah'ın hakimiyet vermesi, Allah'ın bereket ve güzellik vermesi için dua ederler. İbrahim neslinin en son zuhur eden o mübarek evladı kimdir? Hazreti Mehdi'dir. İnşallah.
İnşallah.
Ve dünya hakimiyeti olacaktır.
İnşallah.
İnşallah.